Durma başla.
Herkese merhaba, ben bu sefer sözüm Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hesabı giriş yapayım ben. Hesabı size tanıtayım önce. Şöyle hesabı göstereyim.
Ee, ben Kral Yusuf arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ee, Legend Kralı'na hoş geldiniz. Ee, Emircan hesabına girdin değil mi?
Girdim kardeşim.
Evet.
Hesabı tanıtayım arkadaşlar şöyle size bir. Oyunu ben konuşsan sen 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 konuş sen konuş sen sen konuş sen sen konuş.
Tanı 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 Tamam arkadaşlar şimdi ee, Emircan hesabını tanıtacak. Bir de bu arada Emircan'la bir de Emircan Zafer Yolu girecek arkadaşlar, değil mi Emircan?
Evet.
Zafer Yolu girecek. Böyle işte güzel bir video, siz bilirsiniz arkadaşlar, değil mi Emircan?
Arkadaşlar videoyu izleyin, on beş abone olmuşuz. Buradan teşekkür ederim. on beş abone olduk sizlere.
Ama on beş abone olduk ama Emircan'ı üzen bir şey var arkadaşlar. Bir diğer videosu dört izlendi.
Evet arkadaşlar.
Çok Anlat biraz.
O biraz sıkıntı, o biraz sıkıntı. Ee, arkadaşlar yani dört izlenmesi çok üzdü beni ya.
Yani niye böyle oldu? Ben de anlamadım.
Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Altı kalk
Bizim arkadaşlar yap. Bizim arkadaşlar yapmaz böyle değil mi?
Yapmaz arkadaşlar da neyse. Kanka savaştan çıkıp sen istek atana ya. Savaştan bir tane.
Ya savaşta sen şey hesabını tanıt böyle böyle de şimdi kaderini falan göster, hesabını tanıt, bineklerini göster.
Arkadaşlar şu an hesabı görüyorsun zaten. Şu an hesabı görüyorsun. Savaş yapın bu arada hesabı görüyorsun zaten. kırk sekiz seviyem arkadaşlar. Ee, kırk sekiz seviye olduk. Değil mi?
Evet.
Konuşsana biraz oğlum.
Evet, kırk sekiz seviye, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz seviye olduk. Ben kırk dokuz oldum arkadaşlar.
Ben kırk sekizim hala arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Mecbur.
Ee, ben altın bulmakla çok zorluk çekiyorum. Bu, lütfen siz de söyleyin. Siz de altın
Altın Altın ne yapacağız?
yorumlara yazın.
Onu yazın. Oyunda altın almayın özel yöntemi var mı? Onu yazın.
Ha, yazın yani. Var aslında ama yani o, o yöntemler daha bizim levelde açılmıyor.
Siz kolay yöntem varsa onu yazın. Arkadaşlar onu yapalım biz de diğer videoda, değil mi Yusuf?
Evet yani yani biz artık çıldırmak üzereyiz çünkü, değil mi, altın bulmamazlıktan.
Yani arkadaşlar bir özel yöntem varsa yazın, onu yapalım. Onu yapalım. Öyle daha fazla fazla olur ve arkadaşlar videonu videoyu beğenin. Videoyu beğenin. Yorum atın.
Like atın.
Yorum atın.
Like.
Ben bir konuşsaydım ya.
Tamam hadi konuş.
Yorum atın, like atın arkadaşlar. Bir de video ya. Aşağıdan en sessiz karakter.
Evet arkadaşlar. Şimdi Emircan gökyüzüne geldin mi?
Ha şimdi bir dur ya. Bir savaş yapayım ya.
Tam savaş yaptı. Yapmadım, sen bitti savaşa mısın?
Şu an savaş bitti.
Savaş bittiyse sen gökyüzüne gel abi.
Bekle.
Geldiğinde haber ver. Tamam.
Niye ki?
Ha, bir şey, sana bir şey bir yere götüreceğim.
Gökyüzünde mi götüreceğim belki? Tam otuz dört daha şey geldi. Ee, neydi bu? Ee, Efsane taşı.
Yani O çok iyi, tamam, o olacak ondan.
Kanka çok güzel bir şey bu. Çok işime yarıyor. Kaç dakika videomuş lan bu arada bu? Kanka üç dakika videomuş daha. üç dakika videomuş ha.
Tamam, aşağı gel, gökyüzünden aşağı doğru yürü kanka benimle. Neredesin sen şu an gökyüzünde?
Dur, gökyüzüne geliyorum. Şu an geldim gökyüzüne.
Geldin mi?
Geliyorum, bekle. Geldim.
Neredesin sen şu an?
Mesut
Tamam. Şimdi e, şeye doğru şeyi aç bak, posta postanın altında böyle diğer oyuncuları gösterdiği bir tabaka var. Onu aç, tamam mı?
Nerede lan, nerede nerede?
Bak posta diyor bak, şey şehrin yanında böyle posta gibi bir şey var.
Nerede lan?
Gördün mü? Şehrin yanında ayarlar, ayarlar var ya, ayarların aşağısında duyurular, G M, posta.
Akademi mi? Ha, duyurular.
Duyurular, duyuruların aşağı, duyuruların aşağısında G M.
G M açık değil yani, G M açık değil bende.
Saat gibi bir şey var. Saatin, tamam.
Heh.
Saatin yanındakine tıkla. Saatin yanındakine tıkla. Tıkladın mı?
Tıkladım.
Beni görüyor musun şu an? Voltaire Legend Fan.
Yok.
Görmen lazım. Arkandayım tam şu an. Bak hatta yanına geldim.
Neredesin lan?
Şu an sen o diğer oyuncuları göster diyecek bak. Onu açtın mı?
Değil mi bende kanka? Şu an değil mi? Değil mi şu an?
Hayır. Bak G M'nin yanında saat var. Saatin yanındakine tıklayacaksın. Saat değil, saatin yanındakini görüyor musun?
Posta mı?
Postanın altındakine.
Lan onu tıklama sen la. Onu tıklama sen ya. Allah Allah. Lan posta değil mi? Posta değil mi?
Postanın alt... Yok, postanın altında bir tane daha diğer oyuncuları göster diyor bak. Postanın altında.
Duyuladı mı?
Abi orada diğer oyuncuları göster diyor bak, hatta şey var, göz gibi bir şey var orada bak. Postanın altında.
Tamam, o bende açık değil kanka. O bende açık değil işte. Açık değil o bende.
Tamam, sen amfiteyatroya doğru ilerle bak. Gökyüzünde amfiteyatro diyor. İlerle oraya.
Amfiteyatro nerede diyor lan?
Şu amfiteyatro diyor. Hemen önünde oğlum bak. Amfiteyatro.
Nerede amına koyayım ya?
Abicim şu, sen şu diğer oyuncuları gösteri açmıyorsun ki.
Abi ben de açık değil o zaten, açık değil, açık değil.
İmkansız yani açık olmaması.
Ben kontrol edeyim belki onu ayarlardan açabilir miyiz ya?
Ayarlardan değil. Ayarların altında duyuruları görüyor musun? Duyurular.
Evet.
Duyuruların altında G M kapalı değil mi sana G M?
Evet.
G M'nin yanında saat gibi bir şey var değil mi?
Evet.
Saatin yanındakinde ne var?
Göz var abi.
O göze tıkla işte.
Lan kapalı gri gözüküyor. Gri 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 kanka. Yani gri o gri.
Sen şehirde misin yoksa gökyüzünde misin?
Gökyüzündeyim.
O sende ne gözüküyor?
Gri gözüküyor.
Nasıl ya? Allah Allah. Sen bana bir resim atsana. Oraya bir resim at, tamam mı?
Tamam oraya ben bir tane resim atayım.
Gri gözükse de tıklayamıyor ama. Tıklayınca bir şey olmuyor değil mi?
Olmuyor kanka. Atıyorum.
At.
Sen bak bakayım neymiş bu? Ne alaka? Sen bunu çözersin.
Ben çözerim.
İnşallah.
Of.
Gönderdim.
Aldım, aldım abi. Gönderdin mi?
Gönderdim, geldi mi?
Geldi. Allah Allah.
Bu ne kanka, bu ne alaka?
Bir de ekranın tamamını resmini at bakayım.
Tamam, resmini nasıl atayım oğlum ben sana?
Bilgisayarın ekranının tamamını resmini.
Tamam. Çektim.
At abi.
Bunu da atacağım sana şimdi.
Allah Allah.
Sen anlayamadın değil mi? An anlayamadın değil mi?
Abicim, anlayamadım nasıl gri olur gökyüzündeyken, Allah Allah.
Ben de anlamıyorum ki amına koyayım. Ben de onu bilmediğim sana soruyorum ya.
Ee... Oğlum sen şehirdesin ya.
Gökyüzü manyak.
Hayır, gökyüzü yazıyor ama o gökyüzüne geliyor. Bir gökyüzüne tıkla şu an.
Tıklayayım.
Tıkladın mı? Tıkladın mı?
tıkladım, Tıkladım.
Geldi mi gökyüzü?
Şu an daha gelmedi.
Geldiğinde söyle.
Kanka hemen şehir attı.
Nereye?
Şehir attı direkt beni, şehir attı.
Sen iki kere tıklamayacaksın, bir kere tıklayacaksın. Sen geldi şu an gökyüzüne. Bak o göze bak bakayım açık mı şimdi göze?
Açık.
Ha, bas ona. Şu an beni görebiliyor musun?
Neredesin?
Önündeyim bak, oynuyorum.
Ha gözüktün, tam gözüktün, tam gözüktün.
Şimdi benle beni takip et.
Arkandayım, arkana.
Lan niye ben başta söyleyeyim ben? Sen mi başta söylüyorsun bana ha?
Tamam orada değil, o tarafa gitme, bu tarafa gel, benim tarafıma.
Tamam.
Oraya, oraya niye gidiyorsun? Arkaya git lan, nereye gidiyorsun ha? Gel abi şu tarafa gel. Gel.
Gel abi.
Gel buna tıkla abi. Bu, bu, bu kadının üstüne tıkla. Şu gördüğün kadının.
Gönderiyor mu?
Evet, gorilla'nın üstüne tıkla.
Tıkladım abi.
Ee, zafer yoluna bas.
Tamam abi. Zafer yoluna.
Bas abi. Oradan savaş.
Zafer yoluna.
Oradan bir diyor.
He.
Or- oradan savaş. Bire bas.
Normal mi zor mu?
Normal gir abi. Zor, çok zor.
Onay diyorum.
Onayla.
Tamam.